Alo.
Alo, merhaba Burak Hocam.
Merhaba Büşra Hocam.
Nasılsınız hocam?
Hocam iyiyim. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Sizi TÖMER Kafe'ye çaya bekliyoruz hocam.
Aa, hocam gelmeye çalışırız. Birazdan inşallah geliriz oraya.
Tamam hocam, inşallah bekliyoruz, görüşürüz.
Ee, teşekkürler hocam. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Siz de hocam.
Merhaba.
Merhaba hocam.
Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hocam bu size ikramımız, hediyemiz.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Misafirin eli boş gelmez.
Evet.
Davetiniz için çok teşekkürler.
Geldiğiniz için biz de teşekkür ederiz hocam.
Rica ederiz hocam.
Buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Çay Türk kültürünün bir parçasıdır. Çay Türk halkının en sevdiği içecektir.
Türkiye'de misafir olduğunuz yer neresi olursa olsun, ne içersiniz sorunun cevabı genel olarak çay olur.
Misafir kısmetiyle gelir, birini yer, dokuzunu bırakır.
Türk halkı misafirlerine bir şeyler ikram ederek onları mutlu etmek ister.
Çay sosyal bir deneyim, misafirperverlik, arkadaşlık işaretidir.
Türkler gün doğumundan batımına kadar çay içmeyi sever.